Bulabileceğiniz bir platform. Maç heyecanını anında yaşayın. Oyuncu performanslarını takip edin. Spor dünyası şimdi SofaScore ile parmaklarınızın ucunda. SofaScore sunar.
Evet, Şafak Malatya YouTube izleyicileri, Kayserispor Beşiktaş devre maçının devre arasında sizlerle beraberiz. Ee, ilk yarı sıfır sıfır bitti biliyorsunuz. Beşiktaş'tan bilmiyorum bir umutla sürekli bir şeyler bekliyoruz ama hoca bu sefer de üç beş iki tarzında bir oyun formatıyla sahaya çıkardı. İlk yarının özeline baktığımızda öyle görüyoruz ki eşit oranda topa sahip olmuşuz. Bu arada Emirhan, e, sahaya çıkan on biri de verebilir misin bilmiyorum ama rakip bize toplam altı tane şut çekti. iki tanesi isabetli. Biz rakip kaleye dört tane şut girişiminde bulunduk ve bir tane isabetimiz yok. Yani nasıl bir şeyleri değiştiriyoruz, nasıl bir şeyler yapıyoruz bilmiyorum ama buna rağmen gol beklentimiz e, Kayserispor'a göre daha yüksek. sıfır otuz bir Kayserispor, sıfır altı Beşiktaş'ınki. Rakip ceza sahasında dokuz kez topla buluşmuşuz. Bir tane bile kornerimiz yok. Koskoca kırk beş dakikada bir tane korner kullanmadık. dört faul yaptık. Rakibimiz iki sarı kart gördü ve biz koca bir ilk yarıyı kornersiz kapattık. Geçtim. Şimdi e, Kamal Gmail yazmış. Mario geleli takım bir şey oynamıyor. Şimdi ben de artık buna kanaat getirmeye başladım. Muçi'yi sol tarafa atmışız. Üçlü bir savunmayla oynuyoruz. E, Paulista, Rashica, Felix. E, üç beş ikinin sağ tarafında Rashica. Ne yazık ki sol tarafında da Muçi. Yani çok akıl dışı bir oyun tarzındayız bana göre. Hoca antrenman maçlarına veyahut da antrenman temposuna göre belki yorum yapıyor. Ona göre kadroları belirliyor ama ya sahaya çıkan takımın hiçbir gayret göstermemesi beni gerçekten büyük bir umutsuzluğa itmiş durumda. Bu takım bu maçı nasıl çevirecek bilmiyorum. Bir şeylerin değişmesi lazım. Bir şeyler yapılması lazım. Ndour hayalet gibi. E, Gedson kendisi çırpınmaya çalışıyor. E, bu zamana kadar oynanan oyun formatından uzaklaşıp da birden üç beş ikiye dönmek sırf Svensson yok diye ne kadar mantıklı kesinlikle tartışılır.
Bak mesela Beleram, Gio'nun kanatları olmayan bir takımın ısrarla kanatlardan atak yapma isteğini anlamıyorum. Bir kere organize merkez Zafa'dan gittik, onda da gol oluyordu. Ben bunu sürekli söylüyorum. Sevgili Beleram, eğer sizde kanat oyuncusu yoksa, ki bizim bana göre Masuaku da dahil olmak üzere iki kanat bekimiz de yok, iki kanat hücumcumuz da yok. Madem öyle sizin pas yapan bir oyuncu grubunuz varsa ortadan girin ya. Hani F M oynayanlar bilirler. Belki kaleyi gördüğün zaman vur, paslaşarak gir falan gibi varyasyonlar var. Bunları dene, ortadan dene. İlla ki kanatlardan gitmek gibi bir zorunluluk var. Yani böyle bir kural mı var? T F F kara, kanatlardan gidenlere ekstradan bir puan mı veriyor? Fakat gelinen nokta o ki şu anda oyunu çözebilmek için oyuncu değişikliği hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Yedeklere bakıyorum. Biraz büyütebilir misin Emirhan? Yedeklere bakıyorum. Çok da göremedim ama evet. Ee, Mustafa, Emrecan, Can Keleş, Salih, Semih, Bahtiyar, Tayyip Talha. Ya hangisi girecek oyunu düzeltecek? Cillop gibi bir saha var. Gerçekten çok güzel bir zemin var. Sen pas rahatlıkla yapabilirsin. Ama her alan topu mutlaka kanatlara doğru götürmeye çalışıyor ki bir tane kanadın kanat değil. Madem öyle verkaçlarla rakip sahaya yıkmaya çalışsan, topu oyunda topu kendinde tutup yavaş yavaş yıksan rakibin üzerine daha iyi olmaz mı? Siz Muçi'nin sol tarafı tamamen kontrol altında tutmasını istiyorsunuz. Bak mesela Turabi yazmış, bu kadro bu hocayla şampiyon olmaz. Ya hocayla şampiyon olabilir. Bu kadroyla da şampiyonluk yarışına tutunabilir. Ama bu anlayışla olmaz. Biz dört dört iki üç bir oynadığımız zaman hücuma çıktığımızda evet üçlü savunmaya dönüyorduk. Svensson genelde sabit bek olarak kalıyordu. Masuaku öne çıkıyordu. Ama yani bana göre Svensson'un da hücuma katkı sağlaması lazım. Üçlü sevdanız varsa o zaman ona göre oyuncu transfer edecektiniz. Şimdi bakalım bu kadro ile ilgili ne yapabilir? Ben olsam mesela oyun formatını tamamen değiştiririm. Bir kere Gedson'dan da verim alamıyoruz. Joao Mario iyice silikleşti. Rafa Silva bir şeyler yapmaya çalışıyor. Immobile'ye top götüremiyoruz. Ve Rashica zaten bir kanat oyuncusundan beklenenin çok çok altında bir performans gösteriyor.
Nasıl yapılacak bilmiyorum. Ben bir serseri kurşuna gol yemekten korkuyorum işin açığı. Beşiktaş'ın gerçekten işi çok zor. Hoca ger- gerçekten oyuna müdahale etmesi lazım. Joao Mario ile alakalı artık soru işaretleri çok kalın kalın yazılmaya başlandı. Mesela Salih Uçan ve Semih'i alıp eski düzene dönerim. Şu oyun formatında nasıl bir evrim yapacak onu da bilmiyorum. İşin açığı. Şimdi sahadaki on bire baktığınız zaman dörtlü savunmaya geçtiğinizde Rashica mecburen sağ beke gelecek. Ya da birini çıkarıp Tayyip Talha'yı koyacaksınız sağ beke. Yani ben olsam Gedson'u koyarım. Bek pozisyonuna Gedson'u koyarım ve oradan devam ederim. Ben olsam. Çünkü süratinden faydalanırım. Ön tarafta da Joao Mario ve Muçi sol önde zaten olmuyor. Joao Mario'yu da orada denedik. O da olmadı. O zaman siz Semih'i alacaksınız. Semih sol tarafta oynayacak oyuncu değil. Ama şu kadroda sol tarafta oynayabilecek en iyi oyuncu. O zaman onu değerlendireceksiniz. Cher Ndour. Bildiğiniz Casper'dan daha da hayalet bir oyun tarzı var. Gel gelelim Kayserispor belki de Beşiktaş'ın bu kadrosunu hiç beklemiyordu. Kendileri için de bir sürpriz oldu. Ama bu sürpriz artık e, bizim başımıza iş açabilir. Hoca anlaşılan o ki Ajax maçından sonra bir ders almış gibi gözükse de Svensson'un olmaması hocanın elini kolunu bağlamış. Ya Svensson yoksa o zaman sağ beke birini alın ya. Hiçbir şey olmazsa Arda Özarap'ı alın. Altyapıdan. Hiçbir şey olmazsa senin oyun planın tamamen bozuluyorsa. Mesela Ahmet Ormancı yazmış. dört iki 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 geçilebilir şu an. Müsait. Evet. Bunu da denerim. Yani elimizdeki oyuncu grubu buna daha uygun gözüküyor. Yani biz ortadan gitmek zorundayız. Kesinlikle kenarları kullanmadan e, hareket etmeliyiz. Mesela kaleyi gördüğü zaman şut çeken oyuncumuz yok. Bir tane Gedson vurdu, o da savunmadan döndü. Bu yüzden yani şu anda Giovanni Van Bronckhorst Trabzonspor maçından itibaren Eyüp maçını kazanmış olsak da dahi Trabzonspor maçından itibaren benim için çok ciddi bir düşüşte. Özel Eğitim Akademi'de akademi psikoloji şimdiden çöktü diye yazmış.
Evet, psikoloji gerçekten çökmüş vaziyette ama biz bu maçı alamazsak Frankfurt maçı bizim çıkış maçımız olmaz. Bu maçla beraber Frankfurt maçı çıkış maçımız olur. Sizin e, rakiplerinizden bir tanesi üç sıfırdan üç üçe maç getirip de puan kaybetti kendi sahasında. Onun moral bozukluğuyla devam edecekken bu maçtan biz mutlaka ama mutlaka puanla, puanlarla çıkmamız lazım. Puan da değil, puanlarla. Bekleyelim bakalım. Hoca e, ilk on bir olarak şapkadan tavşan çıkarmaya çalıştı. Şimdi ise tavşan da yerine, şapka da yerine gitsin. Olduğumuza dönelim. Ya da arkadaşımızın dediği gibi dört iki iki ikiye dönelim. Elimizdeki imkanlara göre oynayalım. Umarım devre arasının bitiminde soyunma odasının havasını teneffüs ettiklerinde nerede hata yaptıklarını görürler. Özel Akademi, Eğitim Akademi dediği gibi basit düşünse zaten iş çözülecek. Gerçekten basit düşündüğü zaman bu maçı bizim çok rahat almamız işten bile olmaz. Maç sonu yayınıyla tekrar bir arada olacağız arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. İnşallah maç sonunda da ikinci yarıda oynanacak güzel futbolu konuşmaya çalışırız. Görüşmek üzere.
Canlı skorlar, ayrıntılı istatistikler ve her an her yerde sporun nabzını tutabileceğiniz bir platform. Maç heyecanını anında yaşayın. Oyuncu performanslarını takip edin. Spor dünyası.